Show TV'nin cuma akşamları izleyiciyle buluşan sevilen dizisi Kızılcık Şerbeti yeni sezonuna önemli bir ayrılıkla başladı. Geçtiğimiz sezonun sonlarına doğru, Giray karakteriyle diziye katılan ünlü oyuncu Kaan Taşaner sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada diziden ayrılacağını duyurdu. Başarılı oyuncu, ayrılık kararının ardında yatan sebepleri de detaylı bir şekilde paylaştı. Kaan Taşaner, diziyle ilgili yaşadığı memnuniyetsizliği ve senaryonun beklediği yönde ilerlememesinin kendisini hayal kırıklığına uğrattığını belirtti. Hikayenin gidişatı pek benim istediğim yere evrilmedi. Sanırım böylesi daha hayırlı olacaktı. Başlangıçta değil de sonradan trajikleşti, diyerek rol aldığı hikayenin istediği yönde gelişmemesi nedeniyle ayrılmanın daha doğru olduğunu düşündüğünü dile getiren Taşaner'in ayrılık süreci, dizinin yeni sezon afişinde yer almamasıyla daha önce gündeme gelmişti. Bu durum karşısında hayal kırıklığı yaşayan Taşaner, sosyal medya hesabından duyduğu rahatsızlığı ifade ederek, saygının yokluğu, açıkça yapılan bir hakarete nazaran az saldırgan olsa da aynı derece yaralayıcı bir hal alabilir, sözleriyle, kendisini tam anlamıyla bir parçası hissetmediği bir projede yer almanın zorluklarına değindi. Dizideki karakteriyle ilgili yaşadığı pişmanlığı da dile getiren Taşaner, ben yine senaryo okumaya devam edeceğim. Sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yer, diyerek benzer durumlarla bir daha karşılaşmamak adına daha dikkatli davranacağının altını çizdi. Bu ayrılık kararı, dizinin hayranlarını üzerken, Kaan Taşaner'in yeni projelerde nasıl bir rol üstleneceği ise merak konusu oldu.